İki tane isim söyleyeceğim size. Rafa Silva da Beşiktaşlı sözde, Dušan Alimpijević de Beşiktaşlı. Dušan Alimpijević Beşiktaşlıysa Rafa Silva ne? Rafa Silva Beşiktaşlıysa Dušan Alimpijević ne? Beşiktaş o kadar büyüktür ki alır Dušan Alimpijevic'i Sırbistan basketbol milli takımının koçu yapar. Beşiktaş öyle bir kulüptür ki Rafa Silva gibi bir adamı U on yedi takımında oynatamayacak duruma getirir. Ben buradan yönetime sesleniyorum tekrar tekrar. Bir tarafta Dušan Alimpijević, bir tarafta Rafa Silva. Bir tanesinde karakter, başarı, her şey yukarıda. Bir tarafta Rafa Silva elin boşluğa düşüyor. İkisi de Beşiktaş formasını giyiyor. İkisi de, evet, bir tanesi siyah beyaz giyiyor sürekli. Ama Rafa Silva'nın giydiği o formanın ağırlığını Dušan Alimpijević o kadar çok iyi biliyor ki taraftar da onun için Dušan Alimpijevic'e şu anda ölüyor.